B B Koç Akademi'ye hoş geldin. Ben profesyonel koç Betül Berna. Bugün sizlerle sınav kaygısı üzerine biraz konuşmak istiyorum. O zaman başlayalım. Ya sınav kaygısı çok derin bir konu arkadaşlar. Çok böyle hani bir videoda sığdırıp da işte bunu hızlı bir şekilde halledeceğiz gibi bir durum söz konusu değil. Ama en azından ne olduğunu ve neler yaşadığımızın farkında olmayı bilmek de çok önemli. Aslında videomun amacı sınav kaygın var mı yok mu onu test etmen noktasında olacak. Önceliğimiz bu olsun zaten, değil mi? Bunu çözelim. Şimdi kaygı yaşanıyor. Kaygı yaşanması, yaşanmaması, yani hiç olmaması değil aslında buradaki olay. Yaşanabilir. Bunu kabul etmek, bunun farkına varmak aslında yüzde elli çözmek demek gibi bir şey. Çoğu öğrenci aslında bunun farkına varmıyor. Sadece bir şeyler hissediyor. Bir de şimdi gündemde de hani kaygı, sınav kaygısı, sınav kaygısı diye böyle dönen bir kelime durumu var ama hani yaşıyor mu, yaşamıyor mu çok da anlaşılır bir durumda değil öğrencilerde. Şimdi sınav kaygısını en çok da ben kendimden örnek vereyim. Yani çocukluğumdan beri çok ciddi sınav kaygıları yaşamış ve bununla ilgili de terapiye gitmiş biriyim ben. O yüzden <laughs> bu mesleği seçmemdeki en büyük olaylardan birisi de bence bu. Kendin yaşadığın zaman başkalarına yardımcı olma isteği duyuyorsun ya, herhalde galiba benim öyle bir sürecim oldu bununla ilgili. Nasıl olduğunu anlatayım kendimde sürecin. Belki biraz yardımcı olur size de. Şöyle, çocukluğumdan beri böyle hani işte ablam ve kardeşlerim çok başarılılardı. Böyle sınavlarda sürekli işte derece yapıyorlardı. Birinci oluyorlar, ikinci oluyorlar, ilçe birincisi, il birincisi falan oluyorlar. Ben o aile içerisinde genelde çok güzel dereceler getiren bir öğrenciydim. Sondan üçüncü. <laughs> Sondan ikinci, sondan beşinci olunca mutlu olan bir öğrenciyim. Bu benim çalışmadığım anlamına gelmiyor. Gerçekten emek sarf edip masa başında çalışan bir öğrenciydim de ama enteresan bir durum yaşıyordum. Her sınava girdiğim zaman da o bildiğim bilgiyi bir türlü aktaramıyorum. Ve hep böyle şey, listenin sonunda kendimi arıyorum işte ikinci mi oldum sondan, üçüncü mü oldum falan diye. Ne oluyordu peki o anda? Ne olduğunu şöyle hatırlıyorum. Sınava giriyordum, avuç içlerimde terleme oluyordu. Kalbimde çok hızlı bir atma durumu oluyordu. Ondan sonra nefes alamıyor gibi oluyordum. Sonra ilk işte hani herkes başlar ya, paragraftan başlarız. İlk paragraflara başlıyorum. Bir iki paragraf çözdükten sonra bir bakıyorum ki kafa gitmiş. Yani hiçbir şekilde okuduğumu anlamıyorum. Sonra diyorum ki, sonra tabii ki okuduğumu anlamamak bana daha da bir telaş yaptırıyor orada. O zaman diyorum paragrafı galiba şu anda yapamayacağım. O zaman gideyim biraz matematik çözeyim, daha iyi olur. Matematiğe dönüyorum falan. Bu sefer sınav düzenim bozuluyor. Böyle sınav süreci boyunca artık iki saat kırk beş dakika, iki buçuk saat miydi bizim zamanımızda tam da net hatırlamıyorum. O süreç böyle kabus gibi geçer mi? Bir deneme sınavı kabus gibi geçer mi? Kabus gibi geçiyordu gerçekten.
Yani bunun da çözüm yolunu hani bulma noktasında çok sıkıntı çekiyordum ve o zaman da işte tabii koçluk sistemi yoktu o zamanlar. Ben de bir bulunduğum bölgede iyi bir psikolog vardı. Eğitimle ve işte öğrenci stresiyle, kaygısıyla da ilgilenen bir psikologtu. Onunla birlikte çalıştık biz o süreçte. İşte teknik, şu anda hali hazırda öğrenci koçlarının da verdiği bir takım tekniklerle çözebildiğimiz kadar çözdüğümüzü hatırlıyorum bu olayı. Nefes egzersizlerini öğrettiğini hatırlıyorum. Bir de sınav anı simülasyonu yapıyorduk çokça. Bunlar biraz beni rahatlatmıştı. Ama şunu da fark ediyordum. Bazen mesela ben de çalışıyordum. Çalışırken mesela çok daha fazla çalıştığım zamanlarda deneme sınavına girdiğim anda daha çok heyecan yapıyordum mesela gibi gibi durumlar. Yani şimdi tabii bu benim hikayem. Herkesin hikayesi farklı. Ve sen ne yaşıyorsun? Onun farkına varman lazım. Hocam benim sınav kaygım var ya da işte Betül koçum geliyor. Ben sınavlarda çok kaygılıyım. Bu terimi de o duyduğumuz için işte oradan buradan sosyal medyadan artık yerleşti. Ama gerçekten var mı yok mu bilmiyorum. Peki ne yapacağım? Yani ben gerçekten sınav kaygısı yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum? Yoksa bu sadece küçük bir heyecan mı? Bu soruların cevaplarını nereden bulacağım diyorsan bir önceki videomda söylemiştim. Tekrar edeyim. Kendinize benim kanalıma geldiyseniz, denk geldiyseniz videolarımı sırayla izlemeye dikkat edin. Çünkü bir süreç şeklinde gidecek. Yani küçük bir koçluk alacaksınız aslında bu kanal içerisinde. Şimdi sınav kaygısı ile ilgili konuda bazı sorular ve yapmanız gereken alıştırmalar vereceğim şimdi bu video içerisinde. Bir önceki videoda da hedef belirlemenin ilk adımını attık aslında. Size orada da söyledim, burada da söyleyeyim. Kendinize şöyle bir ajanda edinin. Koçluk ajandası yapın bunu. Güzel olur, keyifli olur. Oraya bu verdiğim sorular üzerinden çalışmalar yapmanızı isteyeceğim. Şimdi kaygıyla ilgili sorumuz da şu. Ben ne yaşıyorum? Yazıyorsunuz. Ben ne yaşıyorum? Nerede ne yaşıyorum? Sınav anında, yani deneme sınavında ne yaşıyorum? Ya da mezun grubuysan, gerçek sınava da girdiysen o sınavda da ne yaşadım? Bunun cevapları çok değişik gelecek size. Mesela nasıl cevaplar alıyorsun Betül Koç'um? İşte şöyle cevaplar alıyorum öğrencilerden genelde. Aynı benim dediğim gibi işte avuç içleri terleyenler, işte kalbi nabzı yavaşlayanlar ya da çok hızlı atanlar falan oluyor. Bunlar böyle madde madde yazabilirsiniz. Ya da hiç bunları hissetmiyorsun da mesela sınava girdin, o anda ben eksiğim, ya ben tam çalışmadım galiba gibi bir düşünce geliyor mesela. Bunlar da olabilir. Yani bedeninizi okuyorsunuz, fiziksel olarak sizin bedeninizde neler oluyor onu okuyorsunuz. Sonra düşüncelerinizi yazmanızı istiyorum. Yani o anda ne geliyor? Mesela soruyu okuyorsun, tamam mı? Diyorsun ki o anlamadım ya ben bu soruyu.
Ay, şu an anlamadım. Niye anlamadım ya? Aa, dur dur anlayacağım. Hemen işte şişeyi açıyorsun, suyu içiyorsun, böyle bir ara vermiş gibi şöyle bir nefes alıyorsun, saate bakıyorsun, zaman da akıyor ya o arada. Şimdi tekrar anlayacağım, okuyacağım diyorsun. Okurken böyle aklına düşünceler geliyor. Anlayamayacaksın. Şu an bu soruyu yapamayacaksın. Bak bazen böyle düşünceler de olur o sınav anında. Onları da yazıyorsunuz. Hepsini yazın. Yaşadığınız her şeyi yazın. Ondan sonra onları, onları alın okuyun. Alın okuyun. Ne yaşadığınızı bilirseniz buna önlem almayı da bir öğrenirsiniz. İlk adımımız bu sınav kaygısıyla ilgili. Şimdi sınav sürecine az kalan öğrencilerim de yapabilir bunu. Ama hali hazırda okul sınavlarında bile, yazılı sınavlarında bile aslında göstermek istediği başarıyı gösteremeyen öğrencilerim de yapabilir bunu. Bakıyorsunuz ve işte diyorsunuz ki aa evet ya bak ben bunu düşünüyorum. Benim aklıma böyle düşünceler geliyor o anda. Sadece bunun farkındalığına varmanızı istiyorum bu videoda. Sonra ilerleyen videolarda bu farkındalığa vardıktan sonra bunlarla ilgili neler yapabiliriz adım adım zaten anlatacağım sizlere. O zaman çalışmamızı başlatalım. Bakalım biz kaygılı mıyız? Gerçekten sınavda neler yaşıyoruz? Sınav anında o anı yönetememenin ve sakin olamamamın sebepleri nelermiş? Bunları bir gözden geçirelim istiyorum. Peki. Yazalım. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Yazdıktan sonra yorumlara da yazabilirsiniz. Ben bunları bunları yaşıyormuşum, Betül Koçum diyebilirsiniz. Ben de göz gezdiririm şöyle bir. Genelde zaten ortalama üç aşağı beş yukarı ortak sebepler çıkıyor ama belki benim öğrencilerimden hiç duymadığım bir şeyler duyacağım burada sizden. O da olabilir yani. Bakalım neler çıkacak. Peki o zaman bugün kaygıyla ilgili konuştuk. Sınav kaygımız var mı yok mu? Bunun farkındalığına varmak üzerine bir video hazırlamış oldum. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Koçluk hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz eğer B B Koç Akademi kanalıma abone olabilirsiniz. Bunu da ekliyorum böyle sona ama böyle bir durum var ya hani YouTube'da <laughs> herhalde alışkanlık oluyor bir süre sonra. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.